Nasıl oldu, beğendin mi?
Cıvıl cıvıl, yaprak desenli, gayet güzel, şık. Ben çok beğendim elbiseyi. Bana da çok yakıştığını düşünüyorum.
Fiyatı ne kadarmış peki?
150 liraymış.
Bu arada Rabia ne dedi biliyor musun?
Yeni yarışmacı biraz fazla iddialı geldi. Kişilik olarak Rümeysa, konuşma olarak Aslı'ya benzettim. Diğerlerini gözlemlemiştim, ondan sonra sevmemiştim. Onu gözlemlemeden sevmedim. Zaten kendisiyle de uğraşacağım. Yeni hedefim o.
Öncelikle Rabia'cığım, ben kimsenin boşluğunu doldurmaya gelmedim. Ben boşluk doldurmam, boşluk yaratırım. O boşluklarda da anafor olur, kaybolur gidersiniz Rabia'cığım. Bunu size kanıtlayacağım. Zamanla göreceksiniz. Bir haftanız var. Şimdi yeni kombinler deneyeceğim. Bugünün bütün tam puanlarını ben alacağım.
Sen yeni kombinlerini denerken biz de İmani'nin elbisesini değerlendirmeye gidelim.
Şu anda içimde fuşya renkte bir elbise var. Üstünde de içinde yine fuşya tonlar bulunan bir kimono var. Kimonomun içinde de çiçek desenleri var. Bugünkü konseptime uygun bir kimono.
Bu arada İmani, yeni yarışmacımızı nasıl değerlendiriyorsun?
Yani yeni Rümeysa tatlı bir kıza benziyor. Aslında benim bütün insanlara ilk bakış açım iyi olduklarına dairdir. Sonradan sonradan çıkıyor. Çünkü ben buradaki benim dışındaki diğer altı kızı zaten iyi dileklerimle karşılamıştım. Pek iyi dileklerle ben karşılanmadım.
Bir önceki Rümeysa'ya nazaran küçük İslamoğlu Rümeysa'yla daha iyi anlaşırsın sanki.
Yani eski Rümeysa bir anda Nur Benci olduğu için orada isim buldum onlara. Nur ve bir ben, Nur ben.
Aralarında birleşip strateji mi yapıyorlar sence?
Tamamen stratejik oynadıklarını düşünüyorum. Ben tek başıma savaşıyorum, üçüyle savaşıyorum. Ama gene de kolyenin birincisi sahibi ben oldum. Üç kişiye birden bu kadar laf yetiştirebiliyorum. Benim yetiştirebileceğim en iyi laf boynumdaki kolye oldu bence bu hafta.
Bu arada üzerindeki kombinin fiyatını öğrenelim mi?
Üzerimdeki elbise 139 lira, dışımdaki kimono da 199 lira.
Seni başka bir kombinle görmeden önce Nur'un yanına gidiyoruz.
Tatam. Ben geldim dış ses. Nasıl buldun beni?
Harika görünüyorsun.
Ya. Bakayım ben şöyle bir kemer buldum ya. Belki kemerle güzel olur diyeceğim de.
Bu arada Nur, yeni yarışmacımız rakiplerini oldukça özensiz bulmuş, haberin olsun.
Canım sen kendine o kırmızı ayakkabın, ten rengine uymayan çorabın, alakasız kemerinle kendini nasıl güzel buldun anlayamadım. Bir de bizi kötü buluyorsun yani. Seni de gelişinden gördük. Gelişin gibi gidişin de çok hızlı olacak. Bir yıldız gibi aramızdan kayacaksın.
Bir yıldız olduğunu kabul etmişsin bile. Diğer elbiseni de merakla bekliyoruz.
Tatam. Ben geldim. Ay bana her renk yakışıyor. Çiçek de bana çok yakışıyor değil mi dış ses? Çiçek gibiyim.
Biraz büyük çiçeksin ama gonca gülleri tercih ederim. Bu arada bugün oldukça hızlısın. Gözümden kaçtı sanma.
Hızlı olmam gerekiyor. <laughs> Zamanla yaşıyoruz dış ses, bilmiyor musun?
Ay resmen kızlar bana komplo kurmuşlar, komplo. Elektrik kesik, mağazada satış yok. Burada da mı kesik elektrik? Kesin İmani kestirdi mahallenin elektriğini ya da yeni gelen kız. Ben kafamı nerelere vurayım? Yok hiçbir mağazada ben şimdi ne yapacağım? Ne giyeceğim Flora? Hiçbir caddede gitmiş, caddede. Kafamı acıdım ama tabii ki de bu beni durduramaz. Beni sizler yarattınız kızlar. Ben bir mağaza bulacağım şimdi.
Bacaklarım çok açık ya. Neden çok ton ton bacaklara sahibim. Tombiş tombiş. O yüzden o bacakları kapatmam lazım.
Bu arada yeni yarışmacımız Rümeysa'yı nasıl buldun?
Hani helyum gaz balonlar olur ya böyle. Gelip güzel görünürler şişik. Ondan sonra 12 saat bekledikten sonra helyum gaz balonlar yere çöker. Onu helyum gaz balona benzettim. Sevmedim. Çok iddialı konuştuğu için sevmedim. Bugün onu ateş yağmuruna tutacağız yani. Hadi savaşalım o zaman. Gidiyorum ben, gidiyorum, ben gidiyorum. Ben geldim.
Çok beğendin galiba elbiseyi.
Bakar mısın şunun tatlılığına, tam oynamalık.
Fiyatı ne kadarmış peki?
Okuyacağım mı? Yardım eder misin?
Tabii ki. 130 TL'ymiş bir ben.
Bu elbiseye çok fazla yıldızlı. Ama başka bir şey gördüm burada. Bir de bunu deneyeceğim. Hemen geliyorum.
Bu nasıl oldu?
Aman aman aman. Ay hiç güzel olmadı. Teyze gibi oldum. Ay ben gidiyorum ya. Aynaya baktıkça moralim bozuluyor benim.
Burada başka elbise denemiyorsun değil mi?
Yok. Başka bir yerde var.
Hadi o zaman.
Bay bay.